Evet değerli avcı dostlar. Turna balığı kafası nasıl kurutulur? Nasıl tahnit yapılır? Şimdi bunu sizlere göstereceğim inşallah. Benim daha önce yakaladığım turnaların iki tanesini tamamen tuzun içerisinde gömdüm. Bunları gömdüğüm tam 10 gün oldu. 10 günden beri tuzun içerisindeler. Şimdi tamamen neredeyse kurudular. Bunları nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Evet, şöyle turna balığımızın kellesini alıyoruz. İlk önce balığımızı tuttuk. Güzelce balığımızın kafasını kesiyoruz. Daha sonra güzelce yıkıyoruz. Üzerinde balığımızın yapışkan o kendi salgısı gidene kadar. Balığımızın kafası tazeyken ağzına şöyle bir çubuk takıyoruz. Ve arka tarafa doğru, gırtlağına doğru da bir çubuk daha takıyoruz. Bu süzgeçleri bu şekilde tamamen açılıyor. Bu süzgeçleri açıldıktan sonra böyle bir leğen yardımıyla içerisine bir köpük de koyabilirsiniz altına veyahut da bir karton da koyabilirsiniz. Bu şekilde açtırıp tamamen böyle içini dışını tuzla kaplayıp balığın kafasının büyüklüğüne göre tuzun içerisinde bekletiyoruz. Daha sonra temizleme işlemine geçeceğiz. Bu çubukları çıkartıyoruz. Balığımız artık kuruduğu için ağzı kapanmayacaktır. Ve tuzlarından tamamen bir diş fırçası yardımıyla her tarafındaki tuzları içine dışını güzelce temizleyeceğiz. Daha sonra vernikleme işlemine geçeceğiz ve hazır hale gelecek evimizin bir köşesine veyahut da varsa Avcılar Derneğimiz, derneğimize süs olarak da ne yapabiliriz? Bunları koyabiliriz. Ben Avcılar Derneğimize süs olarak bunları tamamladıktan sonra koyacağım. Boyama işlemini de daha sonra sizlere göstereceğim. Şimdiden herkese kolay gelsin.